Günaydın arkadaşlar. Bir cumartesi sabahından. Bugün iki arkadaşımla sözleştik. Ormana geldim şu anda. Onlarla birlikte bisiklet süreceğim. Ee, çok güzel bir gün olacağına inanıyorum. Sizlerle de an an paylaşmak istiyorum. Yapabildiğim kadarıyla. Çekime devam. Şimdi ben onlarla buluşmak için mekana doğru ilerliyorum. Buluşma noktasına. Acayip de bir rüzgar var. Güneş insanı kandırıyor ama serin yani. Şurada ay, ayağıma bir şey çarptı. Ayağımı şuna çarptım. Bakın burada böyle minik şirin bir kafe var. Bisikletlerimizi bu kafeden e, kiralayacağız. Ben de ilk defa kiralayacağım. Daha önce kiralamamıştım. Ve buradan çok güzel manzara var. Bakın Lizbon'daki köprünün manzarası buradan görünüyor. Bu arada arkadaşlarım otobüstelermiş. Ama az kalmış, geliyorlar.
I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. I wanna know you. I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say.
Bakın buradan neler kiralayabiliyoruz. Bunları kiralayabiliyoruz. Tabii bunlar çocuklar için iyi, bizler için zor. Ve bisikletler burada. Hemen bir kahve alayım ben. Biraz gecikecekler sanırım.
Esse não é o seu.
Ha, ha, okey.
Não é o seu, senhora.
<laughs> Desculpa. Kahve benim değilmiş.
Pode encher, não, pode encher um bocadinho mais, cheio.
Bu mu benim acaba? E, o meio café? Hmm.
É o seu, é o seu.
Okey. Obrigado.
Obrigado.
Uyuz karı hiçbir şey söylemiyor. Bana veren yani. Neyse ağzımı bozmayayım. Ay kibarlığıma devam edeyim. Hı?
Bugün burada nasıl iyi hissediyorum ya. İnşallah bugün kötü hisseden, kendini iyi hissetmeyen, beni izleyen insanlara bu iyi enerjim geçer. Onlar da beni izlerken bir nebze olsun kendilerini iyi hissederler. Kahvem. Kahve bağımlılık oldu. Daha önceden çok çay içerdim. Hep çay arardım. Ama artık o kahveye o kadar alıştım ki günlük bir kahve içmeden güne başlayamıyorum. Siz, e, sizin alışkanlığınız var mı? Her gün mutlak içerim dediğiniz şeyler var mı? Müzik. Bu arada bir program denemek istiyorum. Cira diye program var burada. Bisiklet kiralayabildiğiniz. O programla e, bis-, kiralık bisikletlerin nerede olduğunu görüyorsunuz. E, ve gidip e, kiralayabiliyorsunuz. İnşallah burası için de çalışıyordur. yirmi dört saati iki euroymuş. Yani çok ucuz. Gerçekten öyle mi? Bakıp göreceğiz. Olmazsa da normal kiralarım. Herhalde bir e, kaç saat olur bilmiyorum ama kiralık normal bisikletler herhalde bir on on iki euro vardır. Bu arada arkadaşlar soru cevap videosu hazırlamak istiyorum diye Instagram'dan da sormuştum. Ee, soru soran arkadaşların sorularını not ettim. Çok teşekkür ediyorum. Hatta cevap bile yazamadım. Teşekkür ettim, et, edemedim yani. Buradan teşekkür ediyorum ama yazacağım. Cevap da yazacağım. Ee, e, aklınıza geliyorsa bu videonun altına da ettiğiniz sorulara benimle ilgili sorabilirsiniz. Ha, bu arada arkadaşım arıyor. Hemen bir dakika. Arkadaşlar gelmiş, otobüsten inmişler. Konum at dediler. Ben de buranın konumunu attım. Biraz karışık tabii. Bu alan oldukça büyük bir alan. Otobüsten nerede indiler bilemiyorum. Ama bulurlar. Ben de size birazcık buranın etrafın videosunu çekeyim bu arada.
İstanbul Boğazı gibi. Tabii İstanbul Boğazı daha güzel. Şimdi kira, e, bisikletlerimizi kiralayacağız ve fiyat bilgisi alacağız. <laughs> Bakalım ilk defa. Hangi çok e, ağır olmasın da sanki şunlar biraz daha hafif gibi.
Hepsini kullanıyorlar. Hmm.
Değil mi? Şu.
Taşımayacağız, şuradan süreceğiz zaten.
on, on üç, on yedi, şu yirmi gibi bir şey galiba.
Aha.
Bunlar medium large diye mi ayrılıyor? Ben bu şey size'ını bilmiyorum. Hani yirmi altı on beş.
Burada numaralar var.
Ama olur şun, şunlar falan bize uygun gibi ya.
Evet evet, gayet güzel.
Şunlar.
Bu da güzel.
Hı?
Bu da çok güzel. Bu da güzel. Bu da güzel.
Bunun da bu, biraz boyu kısa ama bunun.
Bu biraz daha küçükçe. Onlar daha iyi.
Bu yirmi birmiş, on üç. Bak şey ama artmıyor bak. Bu yirmi bir, bu on üç. Bu şunu anlıyorum.
Onların ne olduğunu bilmiyorum ben.
Ben de.
Numara herhalde
Jant, jant boyu falan değil herhalde. Yalnız elleri.
Evet, şu anda fiyat bilgisini okuyorum sizler için de. Bir saati normal bisikletler beş euro, iki saati üç euroymuş. Eğer ek saat eklersen de her saat için iki euroymuş.
We would like to rent the bisiklet.
on, trenta e um,
One.
Which is the better for us?
Quarenta e um.
trenta, trenta e um.
Ah.
Which is the better for us?
Yaşımıza göre mi ya?
I was ten, ten.
Yaşımıza göre mi? Neye göre?
You was ten. Alright.
I mean, when I was uh, ten years old.
Yeah, but riding a bicycle, never forget.
Ah, yeah, yeah, yeah. That is one thing.
Yes, this one.
So for you, I think I'm gonna I'm gonna give you or this one.
This one.
Would you prefer this one or this one here?
This one. What, what color?
The black one.
Uh, no, this is black one.
The white one?
Heyecan yok.
Yeah? Is
Alright.
Şimdi neye karar veriyorsunuz kızlar?
okay for me? Which one? Did you did you
Şu tamam,
Seçiyoruz.
told me this one?
e, numarasını şu numarayla alakalı değil değil mi seçimlerimiz?
Did you tell me this one or another one?
Is, is it, this is for what? Is the this?
It's for me to know the the to put on the computer.
Ah, which one? Okay, for you, for you.
Yeah, which which bike? Yeah.
Okay.
This one is for me.
So I'm gonna give you this one
Yeah. But how did you decide this is it can be good for me?
because I know the sizes of the bikes.
Ah, okay.
Huh.
If I give you this one, it's a bit taller than this one.
Ah, okay. This one is taller a little bit.
Hmm.
Yeah.
Ah, okay.
For me, which one do you suggest?
I think you are taller than us.
Ben hepinizi
Ama yani
You
gösteriyor.
benim gibi topukluyla gelirseniz
Okay.
let me just put a lighter gear.
işiniz zor.
What are you doing?
Kızlar, benim biraz pratik yapmam gerekiyor.
Ya gerçekten mi?
Ah, okay. There is no vites, like vites.
Hiç hatırlamıyorum.
Uh, how I, in English, vites.
Ne? Ne canım?
Can say vites measures.
Measures.
Measure gears.
One, two, three. Three.
Yeah, here. Lighter and heavier.
Ah, okay. Ah, okay. Lighter, heavier.
Yeah, heavier.
Hmm, bak oradan yapıyorsun.
Okay, thank you. Okay. Come on, ladies.
Ödemeyi e, bitince yapıyoruz değil mi?
Gelince, gelince yapacağız.
Yeah.
Tamam. Yani biz hala bisiklet seçiyoruz. <laughs> Baya video da uzun olacak.
Aynen.
Try first.
Ya
You're afraid.
<laughs> evet, un poco.
In here, it's uh, heavier.
Canan sürdü, park ediyor bile. Baksana, sürdü, park ediyor. Ben de uzun zamandır kullanmıyorum. Bakalım Özge'den iyi miyim, kötü müyüm? Özge'yi solda bırakacağım.
Right?
Okay. Okay. Here.
Here, lighter. Here,
Hı hı.
here, heavier.
Hı hı. Hmm. Lighter.
Lighter.
Ah, that's all.
Yeah.
Yes.
You don't in here. You don't need to change this.
Mm, no.
No need to change.
Here just.
Yeah, just here. Uh, front brake, back brake.
Uh, okay.
Yeah.
Eu sou, uh, eu estou pronta.
So pronta.
Pronta. Eu estou pronta. Başlayalım mı? Video çekiyorum. Oo! Birazcık da orman içinden gidelim. Şu yoldaydık. Bu yoldan orman içine gidiyoruz. Hadi ben yola devam. Buradan hafif frenleye frenleye iniyorum. Bakın görüyor musunuz? Bir elimde bisiklet, bir elimde kamera. Ay burası sakat. Amanın. Biraz sonra devam edeceğim. Döneceğim. Doğum günü kutluyorlar.
Şey yapsak mı? O piti piti. Karamelli sepeti.
Ben şu bisiklet...
Yol ikiye ayrıldı ya. Buraya mı gidelim? Yoksa buraya mı? Yazı tura da atabiliriz. Ha burada. Bu çocuk oyun parkı açık bu arada. Aa, önceden kapalıydı bu çocuk oyun parkı. Ay. Yürü kızım yürü. Bisiklet sürmek faydalıdır. Devam kızım devam. Arkadaşlar burayı biliyorum ben. Beni takip edin. Bu sağ tarafa yola çıkalım. Bisikletim turumuz bitti. Şu an dinlenmek için oturduk. Kahvelerimizi söyledik. Biralarımızı söyledik. Bu burası harika bir meyhane.
Kesinlikle. Ben buraya yaz kış gelesim var benim böyle.
Evet. Ya şurada şöyle bir e, prefabrik ev yapsak. Gecekondu usulü. <laughs> Belki imar verirler ileride ya da devlet bize bağışlar.
Hazine arazisi olarak.
Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Türkiye'de kalıyor ya.
Ben şimdilik size hoşça kal diyorum. Çünkü artık ne zamanı? Dedikodu zamanı. Hoşça kalın. Ya ben senede bir yıkıyorum. <laughs> Şimdi yıkarsam seneye kadar bir şey yıkayamayacağım. Tamam.